Bir sen, bir de nefretimedir elvedam. Yürü ey çocuk, yürü. Yolun açık olsun. Ardından gelen ayak sesleri olmayacak. Düştüğünde kaldıran, ağladığında susturan olmayacak. Bir sana, bir de nefretimedir elvedam. Kuytu köşelerde elimde şarabım, karanlık gecelerde gözümde ışığım, bir de ölüme giden idam mahkumu vari gülüşüm kalacak. Bir sana, bir de nefretimedir elveda olacak. Benden uzak kaçmakta neyin nesi? Zaten ne baharım oldun ne de kahrolası gönlümün neşesi. Kulaklarımda bir rüzgarın, bir de sensizliğin öldüresiye nefesi. Ve hayalimin dilinden düşürmediği, bir türlü gidemediği son gönül bahçesi. Şimdi ise hasretinin son hamlesi. İşte ondandır bu sitem. İşte ondandır bu çilem. Bir sana ve bir de nefretimedir elvedam. Rahat uyu çocuk, yolun açık olsun. Ve bensiz yaşamın uzun ve bahtiyar olsun. Bir sana, bir de nefretimedir sitemim. Bir sana, bir de nefretimedir elvedam. Rahat uyu çocuk, rahat uyu. Yolun açık olsun, açık olsun.